Ön bedeni kumaş katına yerleştirdim. Omzuna 2 santim, kıvırma payı da 2 santim pay verdim. Arka bedenin omzuna 4 santim, alt kısmına da yine kıvırma payı 2 santim pay verdim. Omuzları kesmeden önce buradan fazlalığı çıkartıyorum ve kalıba doğru katlıyorum. Fazlalık verdiğimiz payları bu şekilde kesiyorum. Kalıbım paylı olduğu için pay vermeden bu şekilde kestim. 2 santim payımız da bu şekilde ön bedenimize uygun oldu. Çizdiğim yerlere çıt atıyorum. Çünkü bu payımız bir tarafta kalacak, diğer tarafı keseceğiz. Arka bedene 4 santim pay vermiştik. 2 2 bölüyorum arkadaşlar. Bunu da ön bedenin şeklinde keseceğimiz için 2 santimden katlıyorum. Ön bedeni üzerine koyup yine pay vermeden bu şekilde kesiyorum. Omzuna denk gelen yere ve katlayacağımız yerlere çıt atıyorum ki kestiğimizde bu çıtlar bize rehber olsun. Çıt çıtı yapacağımız taraf yukarıda kalan taraf oluyor. Bu tarafın verdiğimiz paylarını kesiyorum. Kalıbım paysız olduğu için, yani kendinden paylı olduğu için direkt çizdiğim yerden kesiyorum. Burada da çıt atmıştık ama yine de farklılık olmasın diye kalıbı üzerine koyuyorum. Bu şekilde oraya da verdiğimiz fazlalığı kesiyorum. Burada da badem yine üzerine geldi, oturdu her zaman yaptığı gibi. Verdiğimiz paylar böyle görünecek. Şimdi buralara tela yapıştırıp overlock çekeceğiz. 1-1,5 santim tela yapıştırdım ve overlock çektim arkadaşlar. Diğer omuzu da diktik. Şimdi yakasına biye geçeceğiz.
Yaka biyesini de diktikten sonra çıt çıtını bastım arkadaşlar. Bitmiş hali bu şekilde. Takımımızın en son bitmiş hali de böyle görünüyor.